İçinde bulunduğumuz malum durumla ilgili çok önemli kişilerden hayati öneme sahip bilgiler paylaşılıyor. Bu videoda hepimizin hayatını ilgilendiren ve uyulması gereken bazı önerilerden bahsedeceğim. Lütfen videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Hacettepe Tıp 78 grubundan önemli duyuru. Bugünden itibaren 7 Nisan'a kadar malum hastalıkla ilgili büyük bir patlama olacak. Yani 14 günlük kuluçka dönemi bitti. Bu nedenle 14 önleme çok çok daha sıkı uymak zorundayız. Yarından itibaren ekmek veya herhangi bir şey için evden sakın ayrılmayın, çünkü en kötüsü başlıyor. İnkübasyon tarihine göre birçok pozitif ortaya çıkmaya başlar ve birçok insan virüsü kapabilir. Bu nedenle evde kalmak ve kimseyle ilişki kurmamak çok önemlidir. Çok dikkatli olmak zorundayız. 27 Mart 7 Nisan arasında kendimize dikkat etmeliyiz. Çünkü virüsün zirvesi 2 haftadır. Normalde bu 2 haftada enfekte olanların tümü ortaya çıkar. Sonraki 2 hafta sakin olur ve sonra azaldığında yine gözlemlenen 2 hafta vardır. İtalya'da olanlar bulaşma mevsimindeydiler ve ihmal ettiler. Bu yüzden vakalar beraberinde ortaya çıktı. Hacettepe Tıp 78 grubunda vardığımız ortak kanaati size aktardım. Tabii ki her zaman çok çok dikkatli olacağız. Ama 7 Nisan'a kadar alarm durumuna geçeceğiz. Ve son olarak aynı aileden bile olsa kimseyi misafir etmeyin. Bu hepimizin iyiliği için. Enfeksiyon maksimum seviyede olacak çünkü. Doktor Fahri Soydinç. Dünya Sağlık Örgütü malum hastalık nedeniyle hayatını kaybeden vaka sayısı, iyileşen hasta sayısı ve ülkelerdeki aktif vaka sayısı ile ilgili detaylı bilgileri aktarmaya devam ediyor. Dünya genelinde en fazla can kaybının yaşandığı ülke İtalya olurken İspanya, Fransa ve ABD'de de rakamlar oldukça hızlı bir şekilde artıyor. Malum hastalık haritasında yer alan son bilgilere göre sadece ABD'de vaka sayısı 200 bini geride bıraktı. Bunun dışında İtalya ve İspanya'da vaka sayısında 100 bini aşan ülkeler arasında bulunuyor. Öte yandan malum hastalığın çıkış noktası olan Çin'de vaka sayısı 82 binlerde kaldı.
Malum hastalıkla ilgili tek sevindirici gelişme ise iyileşen hasta sayılarında yaşandı. Dünya genelinde malum hastalıkla mücadele eden 200 bin kişi virüsü yenmeyi başardı. Tedavilerinin tamamlanmasının ardından yapılan testlerde negatif çıkmasıyla birlikte tedavisi tamamlanan hastalar taburcu edildi. En fazla iyileşme ise malum hastalığın çıkış noktası Çin'de gerçekleşti. Çin'de şimdiye kadar tespit edilen 82.394 vakadan 76.000'i hastalığı yenmeyi başardı. İspanya, Almanya, İtalya ve İran'da da iyileşen vaka sayıları 10.000'in üzerinde yer alıyor. Dünya Sağlık Örgütü, Oxford Üniversitesi ile ABD merkezli Inovio ecza şirketinin ortaklığıyla geliştirilen aşıların hayvanlar üzerinde denenmesine onay verdi. Avustralya'nın Ulusal Bilim Kurumu laboratuvar denemelerinin sonuçlarını değerlendirecek ve aşının insanlar üzerinde denenmesinin güvenli olup olmadığına karar verecek. Malum hastalığa karşı bir aşı formülü ilk kez geçen ay ABD'de hayvanlar üzerinde deneme aşaması atlatarak doğrudan insanlar üzerinde denenmeye başlandı. Şu anda dünyanın birçok farklı yerinde aşı geliştirme çalışmaları olağanüstü bir hızla sürdürülüyor. Fakat Avustralya'da bilimsel çalışmaları koordine eden Milletler Topluluğu Bilim ve Endüstriyel Araştırmalar Örgütü dünya çapında şu ana kadar hayvanlar üzerinde yapılan en kapsamlı ön denemelerin kendilerininki olduğunu söylüyor. Uzmanlar bu aşamaya şimdiye kadar görülmemiş hız ve kapsamda bir küresel işbirliği sayesinde gelinebildiğini kaydediyorlar. CSIRO'dan Dr. Rob Greenfield, normal koşullarda bir aşı araştırmasının bu aşamaya gelebilmesi 2 yıl alır. Biz bunu 2 aya indirdik diyor. Geçtiğimiz 2 gün içinde CSIRO araştırma ekibi aşı örneklerini malum hastalığa insanlarla aynı şekilde yakalandıkları görülen gelinciklere uyguladılar. Şu anda bu malum hastalığa karşı dünyanın farklı yerlerinde en az 20 aşı geliştirme çalışması yürütülüyor. Avustralya'daki bilim kurumu CSIRO, bu çalışmaların çoğuna hakim olan küresel konsorsiyum olan Epidemik Hazırlık Araştırmaları Koalisyonu tarafından seçilen iki formülü deniyor. Bunlardan Oxford Üniversitesi tarafından geliştirilen bir vektör aşısı, yani hastalık taşıyan bir aşı. Zayıflatılmış bir etkiyi kullanarak malum hastalığın taşıdığı proteinleri vücuda veriyor ve bağışıklık sisteminin tepki vermesini sağlamaya çalışıyor. Avustralya'da Victoria Hayvan Sağlığı Laboratuvarı'nın yöneticisi Profesör Trevor Drew, kullanılan zayıflatılmış virüsün çoğalma özelliği olmadığını, o nedenle bu aşıyı alan birinin hastalanmasının mümkün olmadığını da ekliyor.
Profesör Drew denemelerine başlanan ve Inovio Ecza şirketi tarafından geliştirilen ikinci aşıyı ise çok farklı ama gayet heyecan verici diye tanımlıyor. Bu aşı malum hastalıktaki bazı proteinleri bağışıklık sistemine kodlamak suretiyle vücut hücrelerinin daha bağışıklık sistemi tepki vermeden bu proteinleri üretmesini sağlıyor. Profesör Drew bu tür farklı yaklaşımları aynı anda denemek başarı şansımızı arttırıyor diyor. Uzmanlar Avustralya'da başlatılan denemelerin ilk sonuçlarının Haziran ayında açıklanmaya başlanabileceğini söylüyorlar. Aşılar hayvanlar üzerinde başarılı olursa insanlar üzerinde klinik denemelere geçilebilecek ve bu dünyanın başka yerlerinde de yapılacak. O noktada aşıyı genel kullanıma hazır hale getirme konusunda zamanla bir yarış başlayacak. Fakat uzmanlar yasal aşı deneme kriterleri ve düzenlemeleri açısından bu sürecin en az 18 ay süreceğine dikkat çekiyorlar. Örneğin Oxford Üniversitesi tarafından geliştirilen aşı formülü şu anda ABD'deki yasal düzenlemelere uyması açısından bir başka laboratuvarda başka bir hayvan üzerinde de deneniyor. Avustralya'da denemeleri yürütülen CSIRO'dan Dr. Greenfield, bütün aşı olasılıkları konusunda birçok şirket ve kurum birlikte çalışıyor çünkü hiçbir kuruluş tek başına aşıyı üretebilecek durumda değil diyor. Buna karşılık Dr. Greenfield, küresel işbirliğinin düzeyi sayesinde araştırmalardan umutlu olduğunu da ekliyor. Bu aşamada başarılı bir sonuç elde edebilmek için akademik kuruluşlar, devlet kurumları ve özel sektör arasında gerçek bir işbirliği yapıyorlar. Almanya Cumhurbaşkanı yayınladığı görüntülü mesajında sıkıntılı bir dönemden geçildiğini hatırlatarak bu kriz derinliklerdeki korkularımızı uyandırdı dedi. Başkalarına yardım etmeye çalışanları örnek gösteren Almanya Cumhurbaşkanı bu birkaç örnek bize şunu gösteriyor. Belki izolasyona mahkum olabiliriz ama faaliyetsizliğe asla diye konuştu. Claudia Mister adlı doktorun kendisine bu krizin iyi bir tarafı da var. Şimdi birbirimizi daha iyi tanımaya başlıyoruz dediğini aktaran Almanya Cumhurbaşkanı birbirimizi şimdi daha iyi tanıyacaksak birbirimize en iyi yanımızı gösterelim. Birbirimize insanlığı gösterelim ve dayanışma içerisinde olalım. Eğer bunu başarabilirsek toplumumuz bu krizde parçalanmayacak, tam aksine birbiriyle kenetlenecektir değerlendirmesini yaptı. Malum hastalığa karşı ülkede alınan önlemleri hatırlatan Almanya Cumhurbaşkanı şu günlerde ziyaret edemediğimiz bakım evinde olan sevdiklerimize kart veya mektup göndererek internette yer alan çok sayıdaki platformları ve fikirleri kullanarak herkes birbirine yardım edebilir ifadelerini kullandı.
Evet arkadaşlar, son olarak Türkiye'de ve dünyanın farklı yerlerinde gecesini gündüzüne katıp çalışan doktorların tavsiyelerini dikkate alalım. Videonun başında da dediğim gibi 7 Nisan'a kadar mutlaka evlerimizde kalmaya dikkat edelim. Unutmamak gerekir ki bir dikkat binlerce enfeksiyonun önüne geçebilir. Eğer bu videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.